Ortamı bilen, Türk insanını bilen, siyaset, Türkiye'de siyasetin nasıl yapılacağını bilen klasik bir siyasetçi. Allah lafı, işte kurban olayım ya, Allah'ınızı seveyim ya, şöyle yapayım ya, işte ablanız burada bilmem ne, ne bileyim işte bak cami yaptıracakmış. Ya arkadaş adamlar açlık sınırında yaşıyorlar biliyor musunuz? 10.850 lira, 10.000 ne diyor? Su bile, evet su bile vermiyorlar diyor ya orada, doğru haklısın. 10.850 lira maaş alıyormuş oradaki işçiler. 10.850 asgari ücretin bile altında. Çıkıyor ondan sonra işte Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı şahidi gibi Şireci'nin, ardından avukatı gibi, yanında da CHP'li vekil Melih Meriç de varmış. Onu buralarda görmedik. O kadar güçlü bir aile. Bakın belki valiyi bile sokuyor, bilemiyoruz. O kadar güçlü bir aileden bahsediyoruz. Ve o işçinin hakkını savunacağına çıkıyor bir kentin belediye başkanı Amatem'i yaptırdı, cami yaptırdı, babası adına cami yaptıracak.